Let's go. Okuldayız bak yine, canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim, cıva kafanı düşte. Çantamın haline bak, yüzümde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak, şöyle sürmüş olan bu tam. İrem Hoca fıttırır, parmağı da kapıda. Tuttum yolunu düşün, gel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin sonucu yine şartlı tahliye. Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelir cırtlak bir ses, sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca gün vardı o da geçti bomboş.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugünden itibaren tam iki bin yirmi altıya girmeden önce Rusya'nın yeni devlet başkanı seçilecektir. İlk üç kişiden birisi başkan olacaktır. Herkese iyi seyirler.
How could you do that to your own? I've always hated you.
Nein!
I'm going to kill you, and I'm going to make it hurt.
Sayın seyirciler, yeni başkanın konuşması başlıyor.
How I miss the way you used to cry when I screamed at you.
Ich verkünde die Spiele von Berlin zur Feier der ersten Olympiade neuer Zeitrechnung als eröffnet.
Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe.